Evet, sopayla adayı çekebiliyoruz.
Bilek mi?
Evet, tekne <laughs> ada yanaştı. <laughs> Ada karaya yanaştı.
Tövbe yarabbi. Kaç tane abi?
Evet. Adeta ada hareket ediyor.
Ha, biz gidip üstüne binebiliriz kalkın. Hareket etmek.
Yaklaşık 60 metre derinliği var. 3 parçadan oluşuyor. Evet, sopayla itip hareket ettirebiliyoruz. Evet, tekne gibi. İlginç bir şey.
Kaçma güzel ne güzel?
Bitki köklerinin toprağa tutmasıyla oluşmuş bu.
Dondurmadan anlıyorsun. Dondurmadan.
Evet, Bingöl Solhan yolundan Bingöl'den Solhan'a giderken yaklaşık 35. kilometrede sola ayrılan yol. Tabela var zaten. Burası Tabiat Parkı olarak geçiyor. Güzel bir yer. Piknik alanları var. İçerisinde balıklar bile bulunuyor. Evet, gelip piknik yapılabilir, gezilebilir. Farklı bir mekan. Evet, Yüzen Adaların üstten görünümü seyir terasından. Seyir terasına mutlaka çıkın. Seyir terasına tahta bir merdivenden çıkılmaktadır. Oldukça güzel bir alan. Dediğim gibi 3 parça adadan oluşuyor. İçerisinde balıkların olduğu, yaklaşık derinliği 60 metre olan bir su. Bataklık bir alandaki çim Toprak birleşimi, üzerinde de iki tane ağacın olduğu adaların oluşturduğu bir tabiat parkı. Giriş ücretsiz, çevresinde mangal yapılabilen alanlar bulunuyor. İstediğiniz gibi gelip gezebilirsiniz. Kafeterya var. Lavabo, WC bunlar oldukça mevcut. Her tarafta su var zaten. Çeşmeler yapılmış.